Arkadaşlar herkese merhaba. Benim adım Abdülkadir Ocak. Bugün Taksim Meydanı'ndayız arkadaşlar. Her zamanki olduğu gibi yine zor bir durumun içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi zaten yağmur yağıyor, sırılsıklam. Ya hayat o kadar garip ki bugün mantıklı baktığınız çerçevede dünyanın zaten çok üst düzey sorunları ve sıkıntıları var. Ülkelerin kendi içlerinde yaşadıkları sıra-, sorun ve sıkıntıları var. Ama şimdi Evrensel İnsan Hakları Bildirgelerinin ilk üç maddesi bütün insanların eşit düzeyde yaşam hakkına sahip olduğunu vurgulamaktadır. Fakat ne yazık ki sadece sokaklarda kalıp kokan, hiçbir şekilde sosyal olarak topluma entegre olmamış ya da bir iş güç sahibi olmamış, kurallar çerçevesinde hayat yaşamamış insanların şu an sokakta kaldığını görüyoruz. Yani şöyle söyleyeyim size, kamera ıslanıyor. Ben şunu bir sileyim. Yani bugün gerçekten de sokakta kalan insanların artık topluma kazandırılması gerekiyor. E bakıyoruz, yani siyasi platformların da olaya dahil olması gerekiyor. Çünkü bu sorun toplumsal bir sorun ve toplumsal açıda çok büyük sıkıntılar doğuracak. Çünkü hızla artan bir sokağın nüfusu var. Yani bu keyfi olarak söylenen bir şey değil kardeşim. Bugün dört yüz elli beş yüz bin insan sokakta kalıyor. Daha biz on ay önce Öztürk Yılmaz'la milletvekiliyle görüşme yaptığımızda yüz on bin insan vardı. Yani bu rakam ne kadar yani artıyor? Böyle hem de uçuk rakamlarda, astronomik rakamlarda artıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bir sene içerisinde bu kadar hızlı bir artış. E, Balitiner çakmak gazı kullanıyorlar. Sokaklarda kahroluyorlar. Bak daha üç gün önce kimi verdik toprağın altına? yirmi beş yaşında genç bir kız. Yani bizim gerçek manada artık şu caddelerden şu insanları kurtarabilecek düzeyde yasalar çıkartıp bu insanları topluma kazandırabilecek düzeyde olaylar gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ya evet zor, anlıyorum. Ailevi olarak yani bu insanları topluma kazandırmak zor. Hani bireysel olarak, milletsel olarak, toplumsal olarak baktığınız zaman da büyük bir sorun. Çünkü salaş yaşantıya alışmışlar. Bu sokağın jargonunu kendilerine yaşam felsefesi olarak benimsemişler. Burası underground dünya. Yani burada kurallar yok. Burada yani kesinlikle sorumluluklar yok. Ama baktığınız zamanki süreçte Serengeti düzlüğü kimi, kim kime gücünü yetirirse, kimin işte eli kimin belindeyse. Arkadaşlar bakın, ben bunları size söylerken yani kendi kafamdan uydurarak söylemiyorum. Ben de bir sokak çocuğuydum. Ben de on sekiz yıl devlet yetimhanesinde yetiştim. Diyorum ki bakın, gelin hep birlikte bir mücadele başlatalım. Eylemler yapalım o zaman. Yani bir şeyler olsun. Onun akabinde evinizde kullanmadığınız eşyalarınız, battaniyeleriniz, e-, elbiseleriniz, montunuz, ayakkabınız varsa yorumlardan bana ulaşın. Vallahi zor bir durum arkadaşlar. İnanın çok aşırı derece zor bir durum. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Gerçek manada artık insan daraldığını hissediyor ama bakalım inşallah başaracağız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.